Şöyle.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet Yağız, nasılsın?
İyiyim.
Harika görünüyorsun bugün de. Nereye geldik biz?
Biliyorum da Thanos eldivenimi çimene bıraktım.
Dur dur şimdi. Tamam, bir şey olmaz, kalsın orada. Biz nereye geldik seninle?
Parka.
Parka geldik. Yanımızda kim var? Bir arkadaşını getirmişsin.
Pikachu.
Aha. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bizi izlemeye devam edin.
Açayım mı şimdi Pikachu?
Bekle. Onlar ne? Bu benim şekerim.
Hayır, benim iki.
Hı? Hayır, benim şekerim ya.
Hayır, Berat bana aldı.
Berat ne diyor bu? Hı. Aranızda kararsız kaldım arkadaşlar. Yani bence paylaşabilirsiniz. Bir Yağız yer, bir de Pikachu yer. Olmaz mı? Olur, tamam, anlaştık. O benim kardeşim sayılır zaten.
Tamam o zaman.
Tamam, şimdi önce bir şey yapalım. Bu neymiş? Bakalım şuna. Aa, çok güzel görünüyor. Toz pembe renginde. Bu, aa, yumuşacık.
Yumuşacık.
Bu neyli Yağız?
Bu ayıcıklı.
Ayıcıklı marshmallowlu bu. Çok güzel. Peki o diğer elindeki ne?
Ayıcıklı şeklinde.
Şunu tutar mısın Pikachu? Seve seve tutarım. <laughs> Tamam. Bir de bu neymiş? Bentenli Bebeto sakız. Uzun bir sakızım. Güzel görünüyor.
Ta havaya kadar mı uzunmuş? Ha?
Bilmiyoruz şimdi. Açıp içine bakacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi birazdan arkadaşlar bunu açıp içine bakacağız. Buna geçmeden önce şurada çimenlerde bir şey görüyoruz. Gördünüz mü? Bunu tanıdınız mı arkadaşlar? İşte bu. İşte geliyor. Özel harekat. Verir misin onu bize?
Verdim.
Şöyle ooo.
Taşlarına bakın.
Evet. Şu düğmesini, ona geleceğim bir saniye. Arkadaşlar ne kadar güzel. Aynı gerçek Thanos eldiveni gibi. Bir eline takar mısın bir görelim.
Gerçek zaten o.
Evet, gerçek. Şimdi bu taşlarını, evet, taşlarına bakalım bir.
Parkta daha güzel yanıyor.
Şu an ışığı mı yanıyor? Aa, evet. Yani bu güç tuşu gibi şey. Bütün kötülükler öldü. Şimdi peki bu ne taşıydı? Ben şimdi ezbere bilmiyorum ama kafamdan sallayacağım, tamam mı? Bu mesela ruh taşı. Bu arkadaşlar güç taşı. Bu ışınlanma taşı. Bu Ne taşıydı lan bunlar? Bu da büyük ihtimalle ışınlanma taşı, zaman taşı vesaire. İşte bu da herkesi yok etme taşı gibi bir şey arkadaşlar. Bunu tam olarak bilmiyoruz. İnternetten bakabilirsiniz siz. Şimdi sen Thanos mu oldun?
Hı hı.
Çok güçlüsün ha.
Şimdi Thanos oynayalım mı zombi oynadığımız gibi?
Tamam oynarız. Sen şöyle bir koş bakayım, ben seni bir çekeyim. Thanos çok hızlısın. Thanos buraya gel şimdi. Aha. Thanos'a bak. Kocaman zıpla şimdi buraya gel. Huu, şuna bakın. Yağız abi sen Thanos oldun. Şimdi sana ben ne diyeceğim? Yağız abi mi diyeyim, Thanos abi mi diyeyim?
Thanos de.
Tamam Thanos abi, çok güçlüsün ya. Pika Pika Pikachu.
Thanos.